Olayı başlatan omuz sıkan yeşil tişörtlü olan Samet Özer. Siyah tişörtlü olan da katilin oğlu Azat Özerbay. Yeşil tişörtlü şahıs Samet Özer, ayak bileğinden yaralı, hastanede yakalandı. Beyaz gömlekli Tarık Özerbay firari. Beyaz gömlekli şahısın oğlu Azat Özerbay ve beyaz tişörtlü Samet Özer gözaltına alındı. Silahı çeken Tarık Özerbay için geniş çaplı arama başlatıldı. Tekel bayi baskını, iki kişiyi öldüren grup, Esenyurt'ta çeteleşmiş. Esenyurt'ta bir tekel bayini basarak iki kişiyi öldüren ve bir kişiyi yaralayanlardan Tarık Özerbay'ın inşaat işi ve traktör bayiliği yaptığı ortaya çıktı. Bu kişilerin ilçede çeteleştiği iddia edildi. Esenyurt'ta tekel bayinini basarak iki kişiyi öldüren ve bir kişiyi yaralayan dört kişiden birisi olan Tarık Özerbay polis tarafından yakalandı. Gazeteci Dincer Gökçe, tekel bayinde iki kişinin öldürülmesi ve biri kişinin yaralanması olayına karışan Tarık Özerbay ile ilgili önemli ayrıntılara ulaştı. Gökçe, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Esenyurt'taki tekel bayini basan kişilerden biri Tarık Özerbay. Bu kişi yakalandı. Baskın esnasında yeşil tişörtlü olan, inşaat işi ve traktör bayilikleri var, bir dizi çökme işleri var, kendi başlarına bir çete olmuş bunlar da, dedi. Tarık Özerbay, sosyal medya hesabından ırkçı paylaşımlar yapması dikkat çekti.